Hoş geldiniz. Bu videoda size kısa bir şekilde Sokrates'ten bahsedeceğim. Hızlıca videomuza geçelim. Sokrates milattan önce Antik Yunan'da doğmuş olan bir filozoftur. Sokrates'in felsefe tarihinde çok ama çok önemli bir yeri bulunmaktadır. Çünkü felsefe onun sayesinde adeta bir seviye atlamış gibi oldu. İlk filozoflar gibi doğa felsefesi değil, insanı konu alan şeyler ile felsefe yapmıştır. Kendisi aynı zamanda ahlak felsefesinin yani etiğin kurucusudur. Ve bu ise onu felsefe tarihinde ilk ahlak filozofu yapan bir özelliktir. Sokrates gençliğinde Peloponnes savaşlarında Spartalılara ve onların müttefiklerine karşı savaşmış cesur bir askerdi. Orta yaşlarına geldiğinde ise pazarın etrafına dolaşıp insanlara alışagelmedik sorular sorardı. İnsanları sürekli sürekli sorular sorduğu için çevresindeki insanlar ona at sineği lakabı takmışlardır. Sokrates sofistlerden eğitim almamış bir filozoftu. Sofistlerden farklı yol izleyerek Sokratik yöntemi bulmuştur. Sokrates'in bulmuş olduğu bu yöntem hala günümüzde kullanılmaktadır. Bu yöntem sayesinde insanların ne kadar cahil olduklarını ve aslında hakikatin ne olduğunu açıklamaya çalışmıştır. Bu Sokratik yöntemi uygularken felsefe tarihindeki en önemli sözlerden biri olan "tek bildiğim şey hiçbir şey bilmediğimdir" sözünü söylemiştir. Sokrates yazı yazmayı sevmezdi ve bu yüzden de ona ait herhangi bir eseri yoktur. Fakat öğrencisinin yani Platon'un yazdığı kitaplarda Sokrates'in diyaloglarına yer verilmiştir. Ancak bu diyaloglarda sözleri gerçekten Sokrates'in söyleyip söylemediği belli değildir. Sokrates gençleri ahlaksızlık ve dinsizliğe sürükleme iddiasıyla mahkemeye çıkarıldı ve bu sayede dünya üzerindeki en ünlü savunmayı yapmıştır. Bu savunmaya Sokrates'in savunması denir. Eğer bu savunmada ne dediğini ve neler yaşadığını merak ediyorsanız Platon'un Sokrates'in Savunması adlı kitabını alabilirsiniz. Sokrates baldıran zehri içerek idam edilmiştir. Böylece felsefe tarihinde ilk kez idam edilen filozof Sokrates olmuştu. Kendisi o zamanlarda 70 yaşlarındaydı. Sokrates'in ölümü aslında dürüstlüğü ve tutarlılığı gösterir. Çünkü fikir ve düşüncelerini ölüm döşeğindeyken bile asla değiştirmemiştir. Ayrıca kendi hayatı da insanların ve kendisinin ne kadar bilgisiz canlılar olduğunu ispatlıyordur. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Videomu sevdiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.